Binlerce yıllık tahıl ambarlarının önünde dağlarda antrenman yapıyorlar. Olimpiyatlara hazırlanıyorlar. Bir hayal binlerce çocuğu sporla buluşturdu. Hayatlarını değiştirdi. Duru Bulgur, Karaman'daki çocukların spor yapabilmesi için iki bin yedi yılında Performans Spor Kulübü'nü kurdu. on binden fazla öğrenciyi sporla buluşturdu. Verilen emekler karşılık buldu. Onlarca şampiyon çıktı.
Yani bizim burada amacımız e, sporu geniş bir zemine yaymak. Biz böyle bireysel olarak insanların eğitimini, terbiye olmasını ve genç yaşta bu spor alışkanlığını kazandırmayı amaçladığımız için böyle bir oluşum yaptık. Dünya şampiyonluklarımız var, Avrupa şampiyonluklarımız var, Balkan şampiyon, Türkiye şampiyonlarımız zaten had hesabı yok. Fazlasıyla alıyoruz.
O şampiyonlardan biri de Fatma Sezer. Karaman'ın bir köyünde yaşıyordu. Duru Bulgur Performans Spor Kulübü hocaları onu bulduğunda on bir yaşındaydı. Bisikletin pedalına nasıl basacağını bile bilmiyordu. Bunlara ve çevre baskısına aldırmadı.
Karaman'ın köyüne bağlı bir yerde doğdum ve orada bisiklet sporuna başladım. Dört Türkiye şampiyonluğum var ve iki, iki tane Balkon, Balkan şampiyonluğum var. Bir adet Balkan üçüncülüğüm var ve e, yetmişin üzerinde de Türkiye derecem var. İlerleyen yıllarda bisiklet sayesinde gezmediğim şehir kalmadı. Normal sporsuz bir yaşamımda görüp göremeyeceğim, yani bütün ülkelere gittim diyebilirim. Yani bisiklet sayesinde, bu spor sayesinde dünyaya açıldım. Dünyaya ismimi duyurdum. O köy ortamındaki kişiler bir süre sonra bizlerin de başarısını görünce benim çocuğumu da alalım, benim çocuğum da birinci olur mu, benim kızım da senin gibi her yere gezer mi, işte yurt dışına çıkar mı? Artık bu gibi söylemlerle bize gelmeye başladılar.
Ayşegül Funda Alp ise kulübe geldiğinde dokuz yaşındaydı. Bugün şampiyonluklar kazanmış bir sporcu ve de öğretim görevlisi.
Tekvando'ya dokuz yaşında başladım. Sonrasında da zaten hayatıma yön vermiş oldu. Çünkü şu an Kocaeli Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde araştırma görevlisiyim. Burada e, biz gerçekten hani bir ekol yaratıldı diyebilirim. E, çünkü bize özenerek, yani bu başarılara özenerek, daha doğrusu kulüp olarak bu başarılara özenerek spora başlayan çok insan oldu. Bu da bence buradaki işte spor bilincinin gelişmesinde çok etkili bir şey.
Bugüne kadar altı branşta on binden fazla çocuk sporla tanıştı. beş yüz elli yedisi kız çocuğu, bin iki yüz kırk altı çocuk profesyonel oldu. Şampiyonluktan şampiyonluğa koşan sporcuların izinden binlerce çocuk daha gelecek.